Arkadaşlar herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Okuma Inspira üç binlik makinemiz. Arkadaşlar makinemiz üç binlik, yani ben spin makineyim diyor. Yani beni e, spin kamışlarla kullanabilirsin diyor. E, boyut olarak bu makine size. Şimdi beraber teknik verilerini inceleyelim. Arkadaşlar makinemiz nerede? Burada. Arkadaşlar bakın makinemiz sekiz artı bir, bir paslanmaz çelik rulmanlarla rulmanlardan oluşuyor. altı sıfır bir devirli, bir turda seksen sekiz santim misina topluyor. iki yüz elli sekiz gram ağırlığında ve maksimum drag gücü sekiz kilogram.
Neyse
Şimdi makinemizi kutudan çıkartalım ve beraber inceleyelim.
Neyse tamam kapat. Üç tane silikon alacağım. Üç numarada şey alacağım sana. Ee,
Oldukça güzel bir görünüme sahip şık bir makine arkadaşlar. E, makinede geri dönüş kilidi yok, bilginiz olsun. Makine hep ileri. Hiç gireyim demiyor bu makine size. Şimdi kolu beraber monte edelim. Ve kolu monte ettik arkadaşlar. Bakın tutuyorum. Nasıl tutuyorum? Bu şekilde tutuyorum ve bu şekilde sarıyorum. Bakın bu şekilde tutuyorum ve bu şekilde sarıyorum. Arkadaşlar açma telini açtım, kapadım. Kalama ayarı hassas. Güzel bir kalama ayarı var. Bilginiz olsun. Bir de size kalama sesini dinleteyim. Hoş değil mi? En sevdiğimiz özelliklerden biri de bu. Arkadaşlar bu makinenin sarım turu bir turda seksen sekiz santim misina topluyor. Ee, peki e, hangi alanlarda kullanabiliriz? Hızlı kaçıracak olduğun sahteler var ya, örnek veriyorum jigler, metal yemler. Ben bu e, sahteleri hızlı hızlı çekmem gerekiyor. Tamam mı? O hızlı çekmem gereken avlarda bu makineyi kullanabilirsin. Ben Karadeniz ve Marmara için örnek vereyim. Ben lüfere gidiyorum. Lüfer'de at çek yapıyorum. Metal yemler kullanıyorum. Lüfer'de ne yapıyoruz? Hızlı sarım yapıyoruz. Bu hızlı sarım için uygun olan bir makine. Yani sahtelerinizi yapacağınız avda sahtelerinizi hızlı kaçırmak istiyorsanız işte bu makineyi tercih edebilirsiniz. Bir tur sarımı neydi? Bir turda seksen sekiz santim misina topluyordu. Yani kolu şu şekilde bir tur çevirdiğim zaman seksen sekiz santim bir turda misina topluyor arkadaşlar. Bu ürünü bizim sitemizden videonun tarihine bakın. Güncel fiyatı üç bin üç yüz doksan T L. üç bin üç yüz doksan T L'ye altı ay vade farksız taksitle bu makineyi bizden sipariş verebiliyorsunuz. Ücretsiz kargo şeklinde kapınıza teslim oluyor. Ayrıca havale indirimi artı yüzde beşte indirim alabiliyorsunuz. Makinemiz bu arkadaşlar. Ee, derin bir kafa yapısı var. Tamam, bunda on altı misina kullanabilirsin ama bunda on sekizlik misina da kullanabilirsin. Tam aksine ince misinalarda kullanabilirsin. Dediğim gibi spin kamışlarda hızlı kaçıracak olduğunuz yemlerde kullanacak olduğunuz güzel, hoş, şık bir makina. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.